Ne yapıyorsun yine?
Avukatı arıyorum. Boşanma davası açacağım.
Saçmalama, bırak o telefonu. Zaten yeteri kadar diptesin. Çırpınıp daha da batma.
Başka bir önerin mi var? Fotoğrafı göstermedin mi bana? Ne yapmamı bekliyorsun?
Ha, düşünmeden iş yapıyorsun. Bir adım ötesini hesaplayamıyorsun. Önce beni bir dinle. Konuşalım.
Bunun konuşacak bir tarafı kalmadı anne. Kahraman o kızla olduğu her an benim içim acıyor. Ben de artık kahraman acı çeksin istiyorum.
Bu şekilde sadece sen acı çekersin.
Göreceksin bak. Bütün mal varlığını alacağım elinden onun. Sadece paralarını değil, bütün itibarlarını sıfıra indireceğim Yörükanların. Elimde gazete haberi de var.
Böyle intikam alamazsın. Bugün iste, alacağın o nafakayı tek kalemde verir kahraman. Başka bir yol bulman lazım.
O bebek yaşadığı sürece başka bir şansım yok demek. Varsa yoksa bebek.
Bir dakika, bir dakika. Yanlış mı duydum ben? Bebek yaşıyor mu?
Maalesef.
Niye bunu bana söylemedin? Bana tek bir şey söyle Defne. Yörükanlardan para mı yoksa intikam mı almak istiyorsun? Hangisi?
Artık en başta kahramanın canı yansın istiyorum. Sonra Kıymet Hanım'ın, Şükran'ın, beni üzen herkesin canı acısın istiyorum. Bir de o kız var tabii. O kız ölsün istiyorum.
O zaman aç kulağını dinle. Yörükanların elinden alabileceğin en değerli şey paraları değil, gelecekleri. Ve o ailenin geleceği, veliahtı o bebek. Bebeğin sahibi o ailenin sahibidir.
Benim o zaman hiç şansım yok. O bebek benim değil anne. O bebek Elif'le kahramanın bebeği.
Ciddi olamazsın.
Gayet ciddiyim.
Niye söylemedin bunu bana?
Ne değişecekti? Neyi değiştirebilirsin ki?
Peki kimler biliyor bunu?
Kahraman annesi ben biliyorum.
O zaman bırak öyle kalsın. Hele ki o köylü kızının öğrenmesine asla müsaade etme.
Öğrense ne olur anne? Ne değişecek?
Sakın Defne. Sakın. O çocuk senin anahtarın olacak. İstediğin her kapıyı onunla açacaksın. Bebeğin kimin kanını taşıdığı değil, ileride kime anne diyeceği önemli. Bunu unutma. Eğer sana anne derse Yörükanların kraliçesi de sahibi de sen olursun. O kıza derse o olur. Aklını başına al.
Hoş geldiniz Kahraman Bey.
Hoş bulduk Emine. Neval Hanım evde mi?
Evde.
Geldim, haber verin.
Peki buyurun.
Ne oldu? Niye geldin?
Annenle konuşmam gereken bir konu var.
Ne söyleyeceksen bana söyle. Yaşadıklarımızın annemle alakası yok.
Asıl bu konunun seninle bir alakası yok. Sen karışma.
Ne konuşacaksın kahraman? Bir şey mi oldu?
Hoş geldin kahraman. Gecikmeli geldin bakıyorum. Karın geleli bir gün oldu neredeyse.
Lafı çok fazla uzatmayacağım. Gazetelere haberleri sizin verdiğinizi biliyorum. Resimleri sizin servis ettiğinizi, peşime taktığınız adamı. Her şeyi biliyorum artık. Ama artık buraya kadar. Bakın, benimle istediğiniz gibi uğraşabilirsiniz. Fakat eğer bir daha aile şerefime laf gelecek bir şey yaparsanız, işte o zaman bir daha böyle konuşmam. Anlaşıldı mı? Senin haberin var mıydı bunlardan?
Tabii ki yoktu. Kendi kocam hakkında dedikodu yaptırıp şerefimi iki paralık ettirecek değilim. Anne inanamıyorum sana. Nasıl böyle bir şey yaparsın sen? Az kalsın evliliğimizle oynuyordun. Gelir gelmez başladın yine.
Bravo. Bu kadarını ben bile beceremezdim.
Aklını başına al demiştin. Oyunu senin kurallarına oynuyorum anneciğim. Umarım mutlu olursun. Kahraman.
Annemin yaptıklarından dolayı özür dilerim. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu, yemin ederim. Beni tanıyorsun zaten, böyle bir şey yapmam biliyorsun.
Seni tanımıyorum. Seni artık tanıyamıyorum Defne.
Asıl ben seni tanıyamıyorum kahraman. Dün beni anlamadan, dinlemeden kalktın gittin. Benim zehirle falan alakam yok. Anne yalan söylüyor sana.
Ha, şimdi Elif'ten sonra annem mi suçlu? Neden böyle bir şey yapmış olsun?
Sence oğlun torunun gerçek annesiyle bir araya getirmek için olabilir mi acaba?
Defne, o bebek bizim bebeğimizdi. Bizim bebeğimizdi o.
Bizim bebeğimiz dedi. Ne değişti peki?
Sen, sen değiştin Defne. Onu öldürmeye çalıştın. Zehirledin.
Her ne olursa olsun ben bebeğimi zehirlemeye çalışmadım kahraman. Böyle bir şey yapmam asla. Ben her gün onu kucağıma alacağım gün hayaliyle yaşadım hep. Sen de biliyorsun bunu. Bekle çantamı alıp geleyim, evde konuşuruz bunları.
Defne, sen burada kal. Birbirimize olan güvenimiz sarsıldı. Bir süre burada kalsan daha iyi.
Demek o kızla vakit geçirmek istiyorsun kahraman. Sen istedin. Alo. Maksut.